Tüm Türkiye'deki 12. sınıflarımıza selam olsun arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. AYT 2021 öncesi benzer soru tahminlerimizi yapıyoruz. Nesibe Aydın hocamız yanınızda, Sarp hocanız yanınızda. Nesibe Aydın yayınlarından tam çıkmalık bir ÖSYM sorusu daha çözelim istedim. İyi seyirler arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Bakalım Nesibe Aydın yayınlarından nasıl bir soru gelmiş? Fx eşittir x küp artı ax kare artı bx artı 4 fonksiyonu için ikinci türevin birde aldığı değer sıfırdır diyorlar. Buna göre x eşittir eksi 1'de yerel ekstremum değeri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş Nesibe Aydın hocamız. Evet, çıkabilir bir türevin geometrik yorumuyla alakalı arkadaşlar. Hem türev kullandırtıyor. Gerçekten çok güzel bir soru. Hemen yapalım. Eğer x eşittir eksi 1'de yerel ekstremum değerimiz varsa orada birinci türev sıfırdır demektir arkadaşlar. Hemen başlıyorum. Birinci türeve bakıyorum. 3 başa geçiyor. 3x kare artı 2'miz geçiyor. 2ax artı b'dir. Eksi 1 koyduğumuzda demek ki bu bize 0'ı vermesi lazım. 3 eksi 2a artı b eşittir 0 sonucuyla karşılaşırız. Hemen hiç bekletmeden ikinci türevi alıyorum. Çünkü ikinci türevi kullanmama da müsaade etmişler. 6x artı 2a ikinci türevde 1 yerine yazdığımız zaman 0'a eşit olduğunu söylemiş. 6 artı 6 artı 2a eşittir 0'dan a eşittir eksi 3 olduğunu görebiliyorum. A eşittir eksi 3'ü şurada götürüp yerine yazarsak, yani şurada arkadaşlar hatırlayın, a yerine eksi 3 yazalım. 0 eşittir 3. Eksi 2 çarpı eksi 3'ten artı 6 geliyor. Artı b'miz vardı. Buradan eksi 9 eşittir b olarak bulunmalıdır arkadaşlar. Daha sonrasında Diyorlar ki eksi 1 noktasındaki yerel ekstremum değerini bulun demişler. Yani x gördüğümüz yere eksi 1 yazmamız gerekiyordu. O halde gidip f eksi 1'i bulalım hemen. Eksi 1 artı a çarpı eksi 1'in karesi eksi b artı 4 kaça eşittir demişler. Eksi 1, eksi 3, eksi b dediği için artı 9 artı 4 olması gerekir. Buranın doğru yanıt artı 9'dur arkadaşlar. Evet. Hepinize başarılar diliyorum, iyi günler diliyorum.